Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Hazreti Ali radıyallahu anh'a Kur'an-ı Kerim'de en çok sevdiğim ayet şudur: Allah, kendisine ortak koşmayı elbette bağışlamaz, bundan başkasını dilediğine bağışlar. Nisa, kırk sekiz. Hazreti Ali, radıyallahu anh'a, en ziyade bu ayeti sevmesi, haricilere karşı kesin bir delil olmasındandır. Çünkü bu ayet, her bir büyük günahın şirk olduğunu, büyük günah işleyenin, mürtekibül kebir, cehennemde ebedi kalacağını iddia eden haricileri açık bir şekilde tekzip etmektedir. Allah şirke düşeni affetmez ama şirk olmayan günahların hepsini affeder. Öyleyse büyük günah şirk değildir. Bu ayette müşrik olarak ölenin ebedi cehennemde kalacağı açık ise de, tevbe ettiği takdirde imanının makbul olacağı, müşrik iken işlediği günahların hepsinin bağışlanacağı anlaşılmaktadır. Ulema demiştir ki, Allah, iman ve tevbe ile şirk günahını affedeceğini bildirdiğine göre, tevbe ile, şirkin altında kalan bütün günahları affedecek demektir. Üstelik Allah'ın bu meşiyeti, affı dilemesi, tevhid inananlardan tevbe etmeyenler hakkındadır. Bu durumda, tevbe etmeden, büyük ve küçük bir günah işlemiş olarak ölen kimse, Allah'ın meşiyetine, dilemesine kalmıştır. Dilerse affedip fazlı ve rahmeti ile onu cennetine koyar, dilerse azap edip azaptan sonra cennetine koyar.